Kripto Akademi'den hızlı ve kısa bir güncelleme videosuyla herkese merhaba, ben Baykuş. Dostlar, altcoin'lar tarafında hala biraz mücadelemiz var. Görmüş olduğunuz gibi tekrar Tenkan'ı aşağı kırmış durumda. Yani burada ikili bir dip yapma ihtimalimiz var. Belki bu fitili de doldurabilirler. Burası bizim tehlike bölgemiz bildiğiniz üzere. Ama grafiğe çok negatif bakmıyorum. Bunun sebebi ise hem Bitcoin dominansının haftalıktaki uyumsuzluğu hem de Ethereum dominansının günlükteki dirençlerini geçmeye çalışması. Bakın, Ethereum dominansının günlük zaman dilimine geliyorum. Buradaki dirençlerimiz üzerine attık kendimizi bugün itibariyle. Hem Tenkan'ın hem de Kijun'un üzerindeyiz. Buluttan da epey bir uzaklaşmışız. Eğer burada tutunabilirsek bir sonraki hamlemiz ise buluta doğru çekilmek olacaktır. Hızlıca bir dört saatlikteki durumuna bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bulutun üzerine atmışız kendimizi ve bugün itibariyle, daha doğrusu saat on bir itibariyle gelen mumumuz ise yeşil ve bütün dirençlerin üzerindeyiz. Hem bulutun hem Tenkan'ın hem de Kijun'un. Tekrar günlük zaman dilimine geliyorum. Ethereum dominansında görmüş olduğunuz gibi artık burada tutunmaya çalışıyoruz. Eğer bunu başarabilirsek buluta doğru çekileceğiz. Bir de haftalık zaman diliminde görelim durumu. Sizlerin de görmüş olduğu gibi buluttan epey bir uzağız. Buluta tekrar biz temasımız gerekir. Bunun da gerçekleşmesi için Ethereum'un artık güç toplaması lazım. Şu anda dört saatlik zaman diliminde ve günlük zaman diliminde iyi durumda. Eğer oralar kendilerini bozmazsa ilk olarak Tenkan, ardından Kijun, daha sonra buluta doğru önümüzdeki haftalar boyunca yükselişini seyredebiliriz. Ethereum'un canlanması ise altcoin'lara ciddi anlamda yarayacaktır. Bir de duruma Bitcoin dominansı üzerinden bakalım. Günlük zaman dilimindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki Kijun artık aşağı yönlü kırılmış durumda. Hatırlayın, burası düz bir hat olduğu için güçlü bir destek noktasıydı. Ama şu an itibariyle artık direnç olarak karşımızda. Eğer Ethereum tarafı güçlenmeye başlarsa burası kendisini tekrar salabilir. Bir de Bitcoin dominansına haftalık zaman diliminde bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada grafik yukarı yönlü ama R S I'de aşağı yönlü. Yani burada bir uyumsuzluk var. Tabi burası haftalık zaman dilimi olduğu için hem hacimli olur ama epey de bir süre ister. Yani önümüzdeki haftalar artık Bitcoin dominansını kendisini yavaş yavaş salmasını bekleyeceğiz. O yüzden de önümüzdeki günlerde birazcık daha Ethereum tarafını yakından takip etmemiz gerekiyor. Bir de hızlıca Bitcoin'e bakalım. Bitcoin grafiğinde durumlar nedir diye. Bitcoin günlük zaman diliminde görmüş olduğunuz gibi hala bulutun altındayız ve kendisini daha da aşağı salmakta. Şu anda dirençlerini de kaybetmiş durumda. Tenkan'ın da altındayız. Dün itibariyle bizim buradaki turuncu hat bir kez daha test edildi. Bir kez daha buradan destek alındı. Bu iyi bir şey değil. Özellikle haftalık zaman diliminde bu Tenkan'ın altında açıldığımız için ve bir önceki hafta bu Tenkan'ın altında temiz bir mum kaydettiğimiz için Bitcoin yatırımcılarını tedirgin etmekte. Çünkü eğer günlük zaman diliminde kendisini bulutun üzerine atamazsa bura artık alt noktası, yani Kijun yetmiş dokuzlar der bize. dört saatlikte ise hala mücadelesi devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi burada turuncu hattan bir kez daha güçlü bir destek aldık. Hem Tenkan'ın hem Kijun'un üzerine kendimizi atabildik.
Bakalım dört saatlik zaman diliminde bulutu geçmeyi başaracak mı? Dostlar, altcoin boğası geldi geliyor gibi bir görüntüye sahip piyasa. Biliyorsunuz bu zamana kadar Bitcoin götürdü ve bir türlü sahneden de inmedi. Ardından meme coin'ler rol çalmaya başladı. Haber akışlarla ilgili güzel bir derleme yapmıştım ama kısa bir video olması için bugün onları paylaşmayacağım. Muhtemelen bu konuyla ilgili, meme coin'lerle ilgili yarın bir güncelleme videosu yapabilirim. Uzundur beklediğimiz boğa sezonunun ayak sesleri şimdiden gelmeye başladı. Umarım yakında kendisiyle de karşılaşmış oluruz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.